Merhaba, iyi günler. Bugünkü konumuz acı yavşanla ilgili. Acı yavşan geçmişten günümüze kadar gelmiş olan şifalı bir bitkimizdir. Özellikle acı yavşanı karaciğer rahatsızlıklarında, diyabet rahatsızlıklarında kullanılmasında tavsiye edilmektedir. Vücudu toksinlerden arındırmada, pankreası çalıştırmada etkin rol oynamakta. Acı yavşan çayın bol bol tüketilebilir. Yani bol boldan kastım günde mesela üç bardak, geceliğin yatarken iki bardak, gün içerisinde birer bardak içilmesi vücudun toksinlerden arındırılmasında, karaciğerin, pankreasın, dalağın temizlenmesinde etkin rol oynar. Şimdi acı yavşanla ilgili olaraktan uzun zamandan beri çok farklı farklı sorular gelmekte. Acı yavşanın kullanımı ile alakalı olaraktan tabii ki. Ya bir bardak içtim bir iş olmadı, bir şey yaramadı gibi. Şimdi yani doksan kiloluk bir insanın içeceği çayla kırk beş kiloluk bir aynı olur mu? Olmaz. Yani aslında şöyle algılayabiliriz biz bunu. E, otuzda biri kadar. Yani altmış kiloluk bir insan geceliğin yatarken iki bardak içilmesinde fayda var. iki bardak. doksan kiloluk bir insansa o geceliğin üç bardak içsin. Peş peşe içmesine gerek yok. Ara ara olarak içebilir. Bu çayı, çayımızı demlemek vasıtasıyla içilebilir. Yani az bir miktar e, bir tutam e, bardağımıza konulur ya da demlik, dem, çay demleme demlikleri var ya da farklı nasıl uygunsa demlemek vasıtasıyla da e, içilir ve büyük büyük çok büyük de fayda sağlamaktadır. Geçmişten çok uzun yıllardan beri e, kitaplarda geçmektedir. E, yapılan çalışmalar içerisinde acı yavşanın faydaları e, zaten açık ve aleni olarak belirttik. Ama özellikle özellikle karaciğer rahatsızlıklarında, diyabette, e, pankreasın e, insülinle ilgili dengelenmesinde etkin rol oynadığı bilinmektedir. Bu konuyla ilgili olaraktan da tabii ki kullanılmasında her şeyi, hiçbir şeyi böyle abes iştigal etmemek lazım. Dikkatli bir şekilde kullanmak lazım. Her zaman için uzman desteği almak da şarttır tabii ki. Tüm hastalarımıza Rabbim acil şifa devalar verir inşallah. Saygılar efendim.